Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bilgili Adam'ın 3. videosundayız. Bu videomuzda size arkadaşlar nasıl 3D intro yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki YouTube kanallarında size bir intro lazım oluyor arkadaşlar. Bu introda genelde bayağı bir saatinizi alıyor arkadaşlar. Emeğiniz gerekiyor bunu yapmak için, emek gerekiyor. Ama size nasıl kolayca 3D intro nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Yapacağınız şey arkadaşlar, buraya Panzoid yazmak arkadaşlar. Ve gelen ilk siteye girmek arkadaşlar. Programsız intro yapacağız burada. Buradan istediğiniz introyu seçin arkadaşlar. Eğer burada beğenmediğiniz, yani buradan beğendiğiniz yoksa More Creatures nasıl okunuyorsa işte ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan buluyorsunuz. Hemen bir tane seçelim şunu mesela. Bunu düzenlemek için Open in Clip Maker diyorsunuz ve açıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyoruz gelmesini. Evet arkadaşlar, geldi. İzlemek istiyorsanız arkadaşlar şuna basıp şuradaki çizgileri yok edebilirsiniz. Buna basıp da videoyu başlatabilirsiniz. Hemen bir izleyelim nasıl bir introymuş. Evet, güzelmiş. Şimdi buna nasıl ismimizi yazacağımıza gelelim. Bakın sol tarafa geliyoruz arkadaşlar. Buradan kare şeklinde bir şey var arkadaşlar yani. Objects isimli arkadaşlar. Buna geliyoruz. Buradan your name diyor. Buna istediğinizi yazın arkadaşlar. Ben buna oyun yazacağım. Name'e tekno olacak. Enter'a basmayı unuttuk. Hemen oyun yapalım bunu. Oyun tekno oldu. Evet arkadaşlar. Oyun. Evet, oldu arkadaşlar. Hemen videoyu baştan izleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Buradan yazı stilini de seçebiliyorsunuz. Mesela şunu bir seçelim.
Ama bunu herhalde şunları baştan yazmamız gerekiyor, neyse. Bunu indirmek istiyorsanız arkadaşlar, diyelim bu hoşunuza gitti. İndirmek istiyorsanız buradan gördüğünüz gibi indirme yeri var burada. Müzik işaretinin altında. Buradan formatı seçin arkadaşlar. Yani MKV olursa daha iyi olur. Bunu MKV seçin. Bunu tekrar size MP4'e dönüştürmeyi göstereceğim. Start video render diyelim ve o indirsin, ben indirince videoyu başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuzu, intromuzu renderladı. İndirmek için download your video diyoruz ve indirecek birazdan, bir dakika. Gördüğünüz gibi indirdiğiniz için teşekkürler diyor. Şu an başlayacak indirme birazdan. Evet, Panzoid sitesi sayesinde arkadaşlar kolayca intro yapabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi videomuz indi. Ama bu MKV türünde bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bunu Camtasia'da ya da herhangi bir yerde düzenleyemiyorsunuz. O yüzden ben size şimdi bir site vereceğim açıklama kısmında. O siteye girerek bunu MP4'e dönüştürebilirsiniz. Hemen siteye gireceğiz arkadaşlar. Ben size linkini vereceğim aşağıda. Bunu yapıştırıp girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayarınızdan tıklıyoruz ve videoyu masa üstüne attığımız için masa üstünden videoyu seçiyoruz. Nerede o video? Burada, video 2. Evet. Bunu MP4'e gördüğünüz gibi çevireceğiz. Evet, dönüştürmeye tıklıyoruz buradan. Ve dönüştürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an dönüştürüyor arkadaşlar. Bunu bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 98 oldu. Birazdan bitecek 100 olunca. Sonra videomuza bakacağız. Evet, bitti arkadaşlar. Şu an dönüştürülüyor ve birazdan gelecek şuraya. Şuraya bir yere gelecek herhalde.
Oyun Tekno kanalına da arkadaşlar şuradan Farming Simulator 2017'nin ikinci bölümünü attım. Şu an izlemiş de olabilirsiniz arkadaşlar. O videomuzda ise balya makinesi almıştık. O videonun da linkini aşağı açıklama kısmına koyarım arkadaşlar. Oradan da videoya ulaşabilirsiniz. Dönüştürülüyor şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an bitirdi dönüştürmeyi. İndirme diyoruz ve şuradan indirecek şimdi. 4.19 MB olmuş arkadaşlar. Oynayana kadar ben de size oyun kanalımı göstereyim. Biliyorsunuz OT'nin açılımı Oyun Tekno arkadaşlar. Şu an yani şey bitti arkadaşlar. Farming Simulator 2017 bölüm 2'nin yüklenmesi bitti arkadaşlar. Ama bu video zaten var diyor. Yani video reddedildi diyor. Bunun sorununu da bilen varsa lütfen açıklama kısmına yazın arkadaşlar. Yani o video atılmıyor. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Buradan da YouTube Life'ın bölüm 1 ile Farming Simulator 2017'nin bölüm 1'i var. Buradan da intromuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse videomuz indi. Gördüğünüz gibi MP4 bir izleyelim. Evet, güzel olmuş arkadaşlar. Ben şimdi Camtasia'yı açayım, geliyorum. İkisini de deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, Camtasia'yı açtım. Hemen import media diyelim ve şu MP4 olmayanı seçeceğiz arkadaşlar. Bakalım açacak mı? O nerede o video? Hatta biz direkt şöyle sürükleyelim. Bakın arkadaşlar nasıl bir işaret çıkıyor. Şimdi video 2'yi sürüklediğimiz zaman gördüğünüz gibi olmuyor. Yani mouse işaretinin altında gördüğünüz gibi çarpı gibi bir şey çıkıyor. Ama MP4 attığımız zaman gördüğünüz gibi atılıyor arkadaşlar. Buraya sürükleyelim hemen. İstediğiniz oynamayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi MP4 olmazsa zaten olmuyor. YouTube'a falan da koyamıyorsunuz herhalde. Ben öyle biliyorum. Çünkü benimki de olmamıştı. Ben de dönüştürdüm. Hemen bir kere daha izleyelim.
Bazenler ses olmuyor arkadaşlar. Onu dönüştürdüğünüz zaman sesi geliyor arkadaşlar. Ya da olabiliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.